Karşınızdaki kaynakları derinlemesine hoş geldiniz. Bugün masamızda tek bir kelime var, nazar.
Evet, nazar deyince hepimizin aklına ilk olarak o kem göz meselesi geliyor.
Aynen. Ama aslında bu kelimenin ne kadar derinlere indiğini görünce çok şaşıracaksınız. Elimizdeki kaynaklar bize bir görev veriyor aslında.
Göreviniz, diyor kaynaklar, bu kelimenin basit bir bakıştan gerçeği şekillendiren bir zihinsel eyleme nasıl dönüştüğünü takip etmek.
Kesinlikle. Kur'an ayetlerinden başlıyor, modern Alman felsefesine kadar uzanıyor. İnanılmaz bir yolculuk bu.
Aynen öyle. Bu yolculukta bir çiçeğe bakmanın bir ayeti okumakla nasıl aynı kapıya çıkabildiğini göreceksiniz. Misyonumuz, bakmak ile görmek arasındaki o devasa farkı anlamak.
O zaman en temelden başlayalım. Nazar kelimesi sadece gözle ilgili bir şey değil, değil mi?
Değil, hiç değil. Kaynaklar kökeninin hem bakmak hem de düşünmek yani tefekkür etmek anlamına geldiğini söylüyor.
Yani bu pasif bir şekilde dünyayı izlemek değil.
Asla. Daha çok bir dedektif gibi, gördüğünüz ipuçlarından yola çıkarak görmediğiniz bir gerçeği, bir hakikati anlamaya çalışmak gibi.
Hatta kaynaklara göre bu aktif bir zorunluluk, öyle mi?
Kesinlikle. Hani Kur'an'daki o meşhur soru vardır ya, onlar deveye bakmazlar mı, nasıl yaratılmıştır diye sorar.
Evet, biliyorum.
İşte bu aslında bir emir. Sadece bir hayvana bak demiyor. O hayvan üzerinden bir sanatı, bir yaratılış mantığını gör, anla diyor.
Anladım. Buna İslam düşüncesinde bir isim de veriliyor sanırım.
Evet, vücubun nazar, yani tefekkür ederek bakmanın vacip oluşu. Kainatı dev bir işaretler kitabı gibi okuma fikrinin motoru işte bu.
Bir dakika, vacip mi dediniz? Yani bir zorunluluk. Bu çok iddialı bir ifade.
Öyle.
Yani bu kaynaklara göre etrafımızdaki dünyaya şöyle bir göz atıp geçmek aslında bir tür sorumluluktan kaçmak mı oluyor?
Bir bakıma evet. O büyük kitabın sayfalarını çevirmeyi reddetmek gibi görülüyor. Tabii bu durum İslam düşünce tarihinde büyük bir fay hattı da yaratmış.
Nasıl bir fay hattı?
İnancı anlamak için sadece kutsal metinlere mi sadık kalmalıyız, yoksa aklımızı kullanarak deliller mi bulmalıyız? Büyük bir entelektüel kavga bu.
Anladım. Yani bir yanda sadece metne güvenen ehli hadis, diğer yanda aklın gücüne inanan ehli nazar var. Klasik akıl-iman gerilimi.
Aynen, peki bu kavga nasıl çözülüyor?
Ya da çözülüyor mu?
İşte tam bu noktada İmam Gazali gibi bir dev çıkıyor ve üçüncü bir yol öneriyor.
Nedir o yol?
Gazali diyor ki, evet, akıl yani nazarı akli bu dünyayı anlamak için harika bir araç. Ama sonsuzluk, Tanrı gibi metafizik konulara gelince,
Aklın sınırları var.
tam olarak bu, kendisi de o meşhur şüphe krizinden felsefi delillerle değil, Diyor ki, kalbime doğan bir nur ile çıktım, yani keşf ile.
İşte bu, aklın nazarından kalbin nazarına geçiş. Bu ayrım çok güçlü.
Çok. Aradaki fark için kaynaklarda muhteşem bir benzetme var.
Nedir?
Akıl diyorlar, uzakta bir duman görür ve oradan ateş olduğu sonucunu çıkarır. Bu mantıksal bir çıkarım.
Evet, istidlal.
Ama kalp ise ateşi bizzat görür, sıcaklığını teninde hisseder. Bilgi artık çıkarım değil, tadılan bir deneyim haline gelir.
Bu kalple görmek fikri çok etkileyici ama günümüz insanı için biraz soyut kalabilir. Modern dünyada bunun bir karşılığı var mı kaynaklarda?
Olmaz mı? 20. yüzyıl düşünürü Said Nursi konuyu alıp inanılmaz pratik bir yere taşıyor.
Nasıl yani?
Diyor ki, dünyaya iki türlü bakabilirsin. Birincisi manayı ismi, yani bir şeye sadece kendi adına bakmak. Bir çiçek sadece bir çiçektir.
Materyalist bakış açısı yani.
Evet. İkincisi ise manayı harfi. Yani bir şeye onu bir harf gibi görüp arkasındaki anlama, sanatçısına bakmak.
O çiçek artık sadece bir çiçek değil.
Aynen. Allah'ın müzeyyen yani süsleyen isminin bir yansıması. Kainat okunan bir mektuba dönüşür.
Bu bende müthiş bir yankı uyandırdı. Şöyle düşünün, trafikte sıkışmışsınız, önünüzdeki araba sadece bir engel. Bu tam olarak manayı ismi.
Evet.
Ama ona bir mühendislik harikası, bir tasarımın yansıması olarak da bakabilirim. Aynı nesne ama benim nazarım sayesinde bambaşka bir deneyime dönüşüyor.
Kesinlikle. Ve işin en akıl almaz tarafı ne biliyor musunuz? Bu fikrin neredeyse aynısını 20. yüzyıl Alman felsefesinde buluyorsunuz.
Ciddi misiniz? Kimde mesela?
Husserl'in yöneltimsellik teorisi. Diyor ki bilinç asla pasif bir kamera gibi değildir. Her zaman bir şeye yönelmiştir ve ona bir anlam yükler. Tıpkı Nursi'nin dediği gibi.
İnanılmaz bir paralellik.
Veya Gazali'nin keşf yani perdenin kalkması dediği şeyin Heidegger'in hakikati gizli olanın açığa çıkması olarak tanımlamasıyla örtüşmesi. Gerçekten şaşırtıcı.
Peki, tüm bu derin dalıştan sonra vardığımız yer neresi? Sanırım ana fikir şu. Nazar, yani bakışımız, pasif bir algı değil, bizim her an yaptığımız aktif bir seçim.
Aynen öyle. Neye nasıl baktığımız o şeyin bizim için ne anlama geldiğini kökünden değiştiriyor.
Ve bu kaynakların sunduğu perspektifin ötesinde size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım o zaman.
Sürekli bilgi ve görüntü bombardımanına tutulduğunuz bu çağda, nazarınızı yani bakış açınızı bilinçli olarak seçmek hayatınızda neyi değiştirirdi?
Etrafınızdaki şeylere sadece bakmak yerine onlar aracılığıyla bir şeyler görmeye çalışsanız, gündelik hayatınızda hangi yeni anlamları, hangi yeni işaretleri fark ederdiniz?